Tebrik etmeyi öğrenin Murat Bey. Ben bu ortamda tebrik etmem. Kazandı derim. Tebrik edersem geçmişte bu seçim sürecinde yapılmış tüm siyaseten ahlak dışı olayları, tüm montajlanmış görüntüleri, tüm yalanları, tüm siyaseten yapılmış sahtelikleri, tüm deepfake'leri, tüm engellemeleri, tüm yasakları kabul etmiş olurum. O zaman bu seçimin adil şekilde yapılmış olduğunu kanısına varır ve tebrik edersem bunu söylerim. Ve bunu kabul etmiş olurum. Hem bir taraftan adil seçim değil diyeceğim, hem bir taraftan kazandı diye tebrik edeceğim. Adil bir seçimle kazanamadı ki. Ben de bu şekilde seçimlere girsem, hadi bir de şöyle düşünün Murat Bey. Erdoğan Kılıçdaroğlu'nun yerinde olsaydı, Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın yerinde olsaydı hangisi kazanırdı? Kılıçdaroğlu kazanırdı bence. Değil mi? Veya ben Erdoğan'ın yerinde olsaydım, önümde hiçbir engel yok olsaydım, Erdoğan'ın önünde engel olsaydı, her türlü siyaseten sahteciliği yapsaydım, ondan sonra da gençlerin üstüne attılar. Kim kazanırdı? Ben kazanırdım. Değil mi? Öyle.